Kayseri Ticaret Odası ismi altında faaliyetlerini yürüten yarı kamu kuruluşu olan bir oda. Kayseri Ticaret Odası olarak Türkiye'de bulunan 365 oda ve borsa içerisinde akredite olmuş Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nun ifadesiyle 5 yıldızlı bir odayız.
Netahsilat online ödeme sistemini kullanmadan önce üyelerimiz, daha önce bahsetmiştim, 16.000'i aşkın üyemiz var. Bu üyelerimizin yılda iki kez ödeme yapmaları gerekmekte. Üyelerimiz odaya gelmeden herhangi bir ödeme yapamıyorlardı. Ve odaya geldiklerinde de yine bir sorun bitmiyordu. Bununla beraber neleri yaşıyorduk? Gelen üye ödemeyi yaparken öncelikle bir sıra bekleyecek. Çünkü belli dönemlerde ödeme alınıyor. Sıra bekledikten sonra vezneye geldiğinde ödeme yaparken yine orada paranın sahte olması ya da veznedeki görevli arkadaşın hesabı yanlış yapması, üyeye yanlış bir para üstü vermesi bizim hesaplarımızda da açık olacaktı. Aynı zamanda bunların raporlanmasında sürekli sıkıntı yaşayacaktık. Yani hangi üyeden ne kadar alınmış, acaba biz hangi üyeye eksik para verdik ya da fazla para verdik? Bunları kesinlikle bilemeyecektik. Raporlama konusunda birçok sıkıntı yaşayacaktık. Muhasebe, muhasebeleştirmekte zaten bir sıkıntı yaşayacaktı. Ve bu çok yavaş bir periyottu. Hem bizim için hem üye için. Devamında netahsilat online ödeme sistemini kullandıktan sonra, özellikle ticaret odası paketini kullandıktan sonra artık üyelerimiz <clears throat> telefonundan, tabletinden, dilerse bilgisayarından çok rahat bir şekilde ödeme yapabiliyorlar. Biz bu ödemeleri anlık olarak görebiliyoruz. Aynı zamanda da bunları çok rahat muhasebe departmanımız raporlayabiliyor. Tüm bunlarla beraber muhasebe departmanımızda yaşadığımız küçük bir olay vardı. Bir üyemiz yanlışlıkla ödeme yapıyor. Tabii ki telaşlandı muhasebe departmanımız, bunu nasıl ödeyeceğiz, geri iade edeceğiz. Çok şaşırmışlardı. Yani birkaç saniye sonra o iade işlemi gerçekleşmişti. Sistemimize girdiğimizde zaten hem iptal hem iade işlemlerini direkt panel üzerinden yapabiliyoruz. Muhasebe departmanından çok biz kullanmaya başladık zaten. Hani üyelerden gelen sorunlar direkt bize düşüyordu. Dolayısıyla yaptığımız çalışmaları direkt kendi panelimiz üstünden yapıyorduk artık. Online ödeme sistemleriyle ilgili araştırma yaptığımızda şunu fark ettik. Ödeme yapıldığında, çünkü tüm odalar, borsalar TOP sistemine bağlı olduğu için muhasebeleri de aynı şekilde oraya bağlı. Dolayısıyla üyenin borcunu sorguladığımızda TOP sisteminden alıp bize getiriyordu. Tamam, çok güzel. Bu ana kadar herhangi bir sıkıntı yok. Ödeme yapıldıktan sonra TOP sistemine geri düşüm yapılmıyordu.
Biz online ödeme sistemine geçmeye karar verdiğimizde birçok firma bunun için ekstra bir işlem yapıyordu. Ne yapıyordu? Muhasebe birimi saat 5'ten sonra oturuyor. Bunu bir de muhasebeleştirmekle uğraşıyordu. Yani top sistemine girmekle uğraşıyordu. Biz bunun ikinci bir yük olacağını düşünüyorduk ve bununla ilgili çalışmaları yaptık. Netahsilat online ödeme sistemi ile beraber biz artık bununla da uğraşmıyoruz. Ödeme yapılıyor. Aynı zamanda muhasebeleştirilmiş oluyor bizim açımızdan. Dolayısıyla sadece Mali İşler Birim Müdürümüz kontrolünü gerçekleştiriyor, bu kadar. Birçok zaman kontrolünü dahi gerçekleştirmeye gerek kalmıyor. Kayseri Ticaret Odası yönetimi Bilgi İşlem Müdürlüğü'ne gerçekten olabildiğince destek vermeye çalışıyor. Sürekli yeni projelerimiz, yeni atılımlarımız oluyor. Üyeye daha nasıl bir hizmet verebiliriz, daha nasıl onların işlerini kolaylaştırabiliriz diye çalışmalarda bulunuyoruz. Tabii bu sırada bizimle çalışan firmaların da bizle aynı hızda, aynı performansta devam etmesi gerekiyor. Netahsilat online ödeme sisteminden çok memnunuz. Özellikle beraber çalıştığımız arkadaşlar, yani artık o firmadan bir hizmet almadan ziyade biz artık bir takım haline gelmemiz gerekiyor. Çünkü bilişim sistemlerinde bacak olan firmalar var. Gerçekten temel taşı olan firmalar var. Bizim de çalıştığımız bu tür firmalar var. Biz bunları seçerken maddi durumlardan ziyade, yani yolladığı teklifin düşük olmasına ya da başka herhangi bir şeyden ziyade bir ekip olabilme ruhunu yakalayabilir miyiz acaba onlarla diye bakıyoruz. Gerçekten ilk tanıştığımız zamandan itibaren bu teknik destekteki arkadaşlar olabilir, yazılımcı arkadaşlar olabilir, en başından bağlandığımız sekreter arkadaşımız olabilir. Hepsiyle gerçekten çok sıcak diyaloglar, çok samimi diyaloglar yaşıyoruz. Bununla beraber tabii ki ne oluyor? Biz yeri geliyor gece bir sorun yaşayabiliyoruz. Sorundan ziyade tabii biz sistemi yeni öğrendiğimiz için sistemle ilgili merak ettiğimiz şeyler oluyor. Gece bile mail atıyoruz. Arkadaşlar dönüş yapıyor. Ya da bir şey istiyoruz, yeni bir eklenti istiyoruz. Bununla ilgili geç saatlere kadar bizimle beraber çalışıyorlar. Biz tabii müdahale edemiyoruz. Sadece arkadaşları izlemekle yetiniyoruz. Geç saatlere kadar o arkadaşlar sırf biz istedik diye bekliyorlar, çalışmalarına devam ediyorlar.